Çok gerginsin.
Evet.
Mustafa niye bizi görmek istedi sence?
Ne bileyim ben, gidince göreceğiz işte.
Bence niye olduğunu tahmin ediyorsun ama söylemiyorsun.
Ya dün Mustafa'yı Melisa ile okuldan çıkarken gördüm. Gayet samimiydiler. Sonra aradım, neredesin, ne yapıyorsun falan diye sordum. Yalan söyledi. Derslerim var, akşam konuşuruz dedi.
Mustafa'ya kızgın olduğun için bana karşı sıcaktın yani. Tepkisel davrandın.
Ne alaka ya, seninle ne ilgisi var? Aa, bu ne ya? Mustafa? Ne oluyor burada?
Yosef, bilmiyorum telafi edebilirim ama elimden bu kadar geldi.
Ben hala anlamıyorum. Nasıl?
Ece, seni kaybetme korkusuyla pek çok hata yaptım. Sıkı bir arkadaş, baskının sadakati garanti etmeyeceğini söylemişti. Çok haklıydı. Sevgimiz bizi bir arada tutmayacaksa zaten hiçbir şeyin bir önemi yok.
Bunları yalnızken konuşalım istersen.
Hayır olmaz. Yosef'in olmasını özellikle istedim. Çünkü ben ona çok haksızlık ettim. Dostum, kusura bakma ben çok aptalca davrandım.
Sorun değil.
Ya nasıl ayarladınız ama burayı? Mucize gibi.
Dün sana telefonda birazcık yalan söylemiş olabilirim. Affet. Ama inan hepsi bu sürprizi hazırlayabilmek içindi. Melisa'nın abisi ve yengesi aracılığıyla burayı bulduk. Galeriyi onlar hazırlamış. Biz akşam resimleri getirdik. Sonra beraber düzenledik. Bir de siz gelmeden herkese telefon ettik.
Çok teşekkür ederim Melisa. Ya ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben artık gideyim. Gerisini siz halledersiniz.
Melisa, gerçekten çok teşekkür ederim.
Sen olmasan bu sergiyi yapamazdık. Çok teşekkürler.
Ne demek? Elimden ne gelirse. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Benim fotoğrafımı alan olmamış.
Sen öyle san. O fotoğrafı ben satın aldım. Onu odamın duvarına asacağım. Böylece her sabah uyandığımda ilk seni göreceğim. Ama keşke gülümsediğim bir fotoğraf olsaydı. Seni böyle üzgün görmek beni mahvediyor. Bir de şu var. Ona baktıkça bu kızı öyle mutlu etmeliyim ki hayatındaki mutsuz tek anı bu fotoğraftaki olmalı diyeceğim her sabah.
İşte benim aşık olduğum adam buydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.